Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Evet, müsaadenizle efendim.
Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Merhaba. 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 Merhabalar.
Ülkemizin zor günler geçirdiği bu dönemde tüm halkımıza umut oldunuz. Yeniden demokrasiye, yeniden hukuka, ekonominin düzelmesine olan inancı yeşerttiniz. Şık ve sağlam duruşunuzla. Her şeyden evvel bunu belirtmek istiyorum. Aşağıda gördük, talimatınız üzere hemen mal varlığımızı kapıya astık. Size aday tanıtım töreninde bir söz vermiştim. Karesi Belediyesi'ne hediye edeceğiz diye. Şimdi bir söz daha vermek istiyorum. Size ve partime yakışır, ilkelerine yakışır, hiçbir usulsüzlüğe bulaşmadan bir belediye başkanlığı yapacağız bu dönemde arkadaşlarımla birlikte. Bunun altını çizmek istiyorum. Şu hususu belirtmek istiyorum. Seçim döneminde başta Sayın Genel Başkan Yardımcım, il başkanım, ilçe başkanım, bütün örgüt çok ciddi, milletvekilim, çok ciddi ve beraber bir çalışma gerçekleştirdik. Seçimden sonra da Büyükşehir Belediye Başkanımla abi kardeş hukukumuz var. Ya bir dediğimizi iki etmiyor konumunda. Bir ilçe belediye başkanı olarak ancak bunu belirtebilirim. Diğer hususlarda çok kısa, kısa bir sunum yapmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle bir olay var, bence çok önemli. Bunu şerefle söyleyeceğim. Geldiğimizde Karesi Belediyesi'nin 574 milyon TL borcu vardı. Dün itibariyle baktırdık, borcumuz 408 milyon TL. Yani 4 ayda 574 milyon TL'den 408 milyon TL'ye düşürdük borcumuzu. Bu bence çok ciddi bir iş. Bunu tasarrufla yaptık, israfı önleyerek yaptık. Yaklaşık 40 milyon TL tasarruf sağladık. Bir taraftan da esnafa ödemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu önemli. Bir yıldır esnaf ödeme alamıyordu. Bu bizim için önemli. Bir diğer husus var Karesi Belediyesi ile ilgili. Genel Başkanımla bunu paylaşmak istiyorum. Buraya oturduğumda benim önüme bir fatura geldi. Mart ayı faturası basın ödemesi altında 4 milyon 600 bin TL aylık, bir aylık. Hesapladığımızda 53 milyon TL ödeme yapacak. Bir önceki dönem biz gelmeseydik. Bu ciddi bir sıkıntı. Basın ilan Genel Müdürüyle görüştük. Türkiye'de 922 belediye içerisinde birinci olduğu söylendi. Kendimiz hukukçuyuz. Hemen olayı bizim meclisimizde reddettik ve Cumhuriyet Savcılığına da intikal ettirdik. Çünkü 53 milyon TL gibi bir yıllık ödeme, bu 5 yıllık 250 milyon TL yapacak. Bu hususu da size arz etmek istiyorum. Tasarruf ederken, israftan kaçarken şunu da yapmaya çalışıyoruz. Biz buraya hizmet için geldik. 3 büyük projenin temelini atmak üzereyiz.
Kayabey projemiz var, Sakarya projemiz var. Başkanlarımla da paylaştık, bize katkıları da var. Üçpınar projemiz var. Bunların da şu anda temelini atıyoruz. Önemsediğim bir husus, halk buluşmaları yapıyoruz. 65 mahalleye gittik 3 ayda. Gidiyoruz, muhtarlarımızı alıyoruz. Bütün mahalleliyi alıyoruz Sayın Genel Başkanım. Onlar sorunları söylüyor. Biz büyük bir kısmını orada çözüyoruz. Ve bunu sürekli yapacağız 5 yıl boyunca halk buluşmaları adı altında. Onlar başkanlarına direkt temas etme şansı buluyor. Bunu da önemsiyorum. Diğer husus, Sayın Başkanım da söyledi, köy yolları ile ilgili. Büyükşehir'le birlikte çalışıyoruz bunu. 43 köyümüz var. Arazi yollarının tamamı bitti. Şimdi arayollara başladık. Dere ıslah çalışmalarını bitiriyoruz. Sosyal yardımla alakalı çok uzatmayacağım. İki husus var, onu da belirtip sona erdireceğim. Sosyal yardımla alakalı talep olmaksızın, bize müracaatı beklemeksizin kapı kapı dolaştık. Şu an Karesi'de 188 bin nüfusumuz var. Biz her yere gittik. İhtiyaç sahibi tüm insanları tespit ettik. Şunu net söyledik. İlimizde birisi aç uyursa sorumlusu biziz Karesi'de. Büyükşehir, İstanbul ve Ankara'daki sosyal yardım uygulamalarını alıyoruz ve Büyükşehir'le birlikte ortak hareket ediyoruz. Sizin de önerdiğiniz geçen çok çok anlamlı. Ortak bir kart altında devam etmek. Depremle alakalı arama kurtarma ekibi oluşturduk. Daha birçok şey yaptık. Dediğim gibi biz liderimize, partimize yakışır bir belediye başkanlığı yapacağız. Tekrar bize şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık. Tüm genel başkan yardımcılarıma da geldikleri için teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, biz teşekkür ederiz. Buraya yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımız, diğer genel başkan yardımcılarımız, MYK, PM üyelerimizle birlikte sizi ziyarete geldik. Gerçekten çok önemli bir başarı elde edildi Balıkesir'de. Bugün 16 belediye başkanımızla birlikteyiz. Karesi iki merkez ilçemizden bir tanesi. Nüfusları neredeyse birbirine denk. Çok önemli bir ilçe ve bu ilçeyi neredeyse iki kişiden birinin teveccühüyle kazanmış olmanız hem örgütümüzün hem adayımızın uyumlu, gayretli çalışmalarının sonucu. Sizden de duyduklarımdan çok memnunum. Örgütümüzle, Büyükşehir Belediye ile aranızdaki ilişkilerin bu şekilde iyi olması bize daha büyük başarıları getirecek. Tabii biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizin de ifade ettiğiniz gibi bu seçimde Türkiye İttifakı dedik, Balıkesir İttifakı dedik. Bu ittifakın belediye başkanlarından bir tanesi de sizlersiniz. Biz katı particilik yerine herkesi kucaklayan, toplumun tüm kesimlerine dokunan, özellikle kimseyi siyasi görüşüne, inancına, mezhebine, doğduğu yere göre ayırmadan onların açlığına, yoksulluğuna, işsizliğine çare bulmaya çalışan Kamu görevlilerisiniz sizler. Bu son derece önemli. Sizin başarınız ileride Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türkiye İttifakı'nın iktidar kapısını bizim için aralayacak. Bunu son derece önemsiyoruz. Dürüst, şeffaf, temiz, hesap verebilir bir belediyecilik anlayışı vizyonuyla yola çıktığınızı ifade ettiniz. İlk 3 ayda, 100 günde atılan adımlar da hem kararlı, cesur, hizmete yönelik adımlar olduğunu hem de işte mal beyanınızı ilan etmenizden, her yıl ilan edeceğinizi söylemenizden, ilk cümlenin içinde şeffaflığa, hesap verilebilirliğe yaptığınız vurgudan da son derece memnunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 412 belediye başkanı var. Bu 412 belediye başkanımız ceplerinde birer anahtar taşıyor. Bu anahtarlar ne belediyenin kapısının, ne kasasının, ne şehrin anahtarı değil. Bu anahtar gelecekteki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarının anahtarı sizlerin elinde. Ben sizi gayretlerinize teşekkür ediyorum. Size Karesi'yi emanet etti Balıkesirliler, Karesililer. Biz de sizi örgütümüze emanet ediyoruz. Başkanımız, yönetimi sizin çalışmalarınızı en iyi şekilde destekleyecek. Evlerde, kahvehanelerde, köylerde, işyerlerinde, fabrikalarda, servislerde sizi anlatacaklar. Oralarda gördükleri talep ve istekleri sizlere aktaracaklar. O sizin aranızdaki iyi ilişki ve sizin halkla halkçı belediyecilik yaparak kurduğunuz ilişki bizim halkımızla aramızda bir köprü olacak ve bizi o köprü iktidara taşıyacak. İnsanlar artık kimin olmaması gerektiğini biliyorlar. Yerelde de sizin gibi pek çok belediye ve bütün belediye başkan adaylarımız gibi temiz, dürüst, çalışkan, dinamik kadrolara güvendiler, destek verdiler. Bunu şimdi genel iktidarda yapmak için hazırlanıyor. Bunun için hep birlikte gayret sarf edeceğiz. Sizin tüm ihtiyaçlarınızda yerel yönetimlerden sorumlu belediye başkanımız burada. Bugün ilk kez Karesi'de söyleyelim, yeni bir yapımız var. TEP, Sodembek diye. Sosyal Demokrat Belediyelerin eş güdüm konseyi Sodembek. Bunun içinde hem Sodemsen'in genel başkanı, hem Sodem'in başkanı, hem de delegeler çoğunluğunu elde ederek çoğunluk sağladığımız ve seçimlerini kazandığımız başta Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu'dur. Türkiye Tarihi Kentler Birliği Başkanı Mansur Yavaş'tır. Ege, Kıyı Ege Belediyeler Birliği, Ege Belediyeler Birliği, İç Anadolu Belediyeler Birliği, Marmara Belediyeler Birliği, Sağlıklı Kentler Birliği gibi çok sayıda yapının başkanlarından oluşan bir konseyimiz var. O konseyin başkanlığını ben yapıyorum. Onursal başkanlığını da Eskişehir, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Yılmaz Büyükerşen yapıyor. Hem eşgüdümle, hem eğitimle, hem denetimle ilgili hep birlikte bir ortaklığı sağlayacağız ve hep birlikte çalışacağız. Bu yapıların tamamı Karesi Belediyesi'nin işbirliğine, Karesi Belediyesi'ni desteklemek üzere hazır durumdadırlar. Biz hep beraber Karesi'nin ve Balıkesir'in yüzünü güldüreceğiz. Günü geldiğinde de bütün Türkiye'nin yüzünü güldüreceğiz. Emeklerinize teşekkür ediyorum. Güzel kızınızla, nazik hanımefendi eşinizle yaptığınız samimi karşılamaya teşekkür ediyoruz. Bütün sizin şahsınızda hangi partiden seçilirse seçilsin, belediye meclisinin kıymetli üyelerine, tüm gruplara, tüm belediye meclis üyelerimize hayırlısı olsun dileklerimi iletiyorum. Belediye personelimize de bundan bugüne kadarki ve bundan sonraki emekleri için teşekkür ediyorum. Sağ olun.